Ruhsar! Ruhsar şu ceketi durdur. Durdur şu ceketi ya!
Bana ne, yakala da giy ceketini.
Ya dur be manyak ceket. Dursana oğlum ceket dursana. Dur!
Bravo hayatım, yakaladın işte ceketi.
Allah ne günlere kaldık be. İnsan kendi ceketine bile söz geçiremiyor. Ceketini dövmeyen dizini döver ya.
Hatırlıyor musun aşkım?
Neyi canım?
İlk tanıştığımız zamanlarda aynen bu ceketin peşinden koşturduğun gibi benim de peşimden koşturuyordun.
Ben hala senin peşinden koşturuyorum.
Asıl ben senin peşinde koşuyorum. Bak öldükten sonra bile sana geliyorum vallahi.
Merak etme ben de fazla yaşamam. Çok yakında bu faniliğim biter, öbür tarafta senin yanında yaşamaya başlarım. Naşlarım yani.
Aşk olsun. Biz birbirimizi sevdikten sonra hangi tarafta olduğumuz hiç fark etmez.
<laughs> Haklısın benim hortlaklar kraliçem.
Allah'tan kış mevsimindeyiz ki hiç yağmur problemi falan çekmiyorum.
Evet, evet çok haklısın.
Aşkım.
Hı.
Bazen keşke fani olsam diyorum.
Sen fanilere beş basarsın. Sen fanilerden çok daha güzelsin. Senin ölüm bile para eder, ölüm bile.
Kökü Osmanlı'ya dayanan ve de aynı zamanda bir cumhuriyet kadını olan Valide Sultan geldi.
Ay, damladılar yine. Yarım saat sonra gelselerdi ölürlerdi sanki.
Kökü Meryem Ana'ya dayanan ve asla evlenemeyecek kız kardeş Sultan da geldi.
Hasan Sultan, ay, Nazan Sultan da geldi. Ay.
Hani bir hoş geldin yok mu minik kuşum?
Hoş geldin anne de bu karışık pizza kim?
Ay, bu resmen şey gibi be.
Bak seni tanıştırayım minik kuşum. Bu güzel hanım kızın adı Nazan. Ve işte minik kuşum oğlum Mazhar.
Ay memnun oldum minik kuşlu şey. Ay bey.
Çok çok. Yavaş be. Siz benim minik kuşumu bırakın da maşallah bu ellerinizle karpuzu sıksanız suyunu çıkarırsınız hanımefendi, beyefendi, teyze.
Ah terbiyesiz.
Bu sefer kesin kararlıyım. Diyeceğim ki Mazhar Bey, ya benimle evlenirsiniz ya da benimle evlenmezsiniz. İşte o kadar. Ona göre diyeceğim. Bakın diyeceğim. Ben şimdiye kadar kimseye evlenme teklif etmedim. Sizinle evlenmek istiyorum diyeceğim.
Minik kuşum Nazan Hanım kızımızla tam otobüs durağında karşılaştık. Ve karşılaşır karşılaşmaz da birbirimize böyle hemencecik kanımız kaynayıverdi. Ya.
Evet, tam askerlik şubesinden muayeneden çıkmıştım ki. Öyle oldu yani. Otobüs durağında karşılaştık.
Askerlik şubesi muayenesi mi? O niye o?
Öyle mi dedim? Yani askerlik şubesinin yanındaki doktora muayene olmaya gittim diyecektim. <laughs>
Ha, şimdi oldu. Yoksa ben de yani bir an için böyle aklıma Kötü kötü şeyler geldi. Ama yok canım artık daha neler. Tövbe tövbe.
<laughs> Aman anne, Nazan Hanım önceden erkekti de sonradan ameliyatla kadın oldu zannedecek halin yoktu herhalde.
Üstüme iyilik sağlık. Benim hiç erkeğe benzer bir tarafım var mı? <laughs> Ben erkek. <laughs>
Bana bak aşkım, bu sefer sana galiba yanlış gelin adayı getirmişler gibi bir his var içimde.
Yok ya, ben kokusuna kontrol ederim canım. Olur mu öyle saçma şey yapma. Kapı çalıyor. Dur, dur kapıya bakacağım. Geldim, geldim. Geldim. Buyurun.
Ay merhaba.
Merhaba.
Mazhar Bey, ben artık kararımı verdim.
Ha. Merhaba.
Çok kararında bir insan oldum.
Ha.
Ya benimle evlenirsiniz ya da benimle evlenmezsiniz. İşte o kadar.
Reyhan, Reyhan sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Eyvahlar olsun. Reyhan yine vakitsiz gelmeyi başardı.
Ha.
Evet Mazhar Bey, cevabınızı bekliyorum. Benimle evleneceksiniz diye bana gelen bütün teklifleri reddettim.
Allah Allah, ne teklifleri? Evlenme tekliflerini mi reddettin?
Hayır, evlenme teklifi değil. Pazara gidip ben alışveriş yaparken pazarcıların abla bir yerine 2 kilo versem olur mu diye gelen teklifleri reddettim.
Evet de Reyhancığım, bunların hepsinin abimle evlenmenle ne ilgisi var?
Eğer abin Mazhar'la evli olsaydım 2 kilo olsun derdim. Çünkü biz Mazhar Bey ile 2 kilo meyveyi rahatlıkla yiyebiliriz.
Ay, ay delireceğim. İki cadı bir de bu neydi belirsiz şey yetmiyormuş gibi bir de bu salak geldi.
Bir dakika, bir dakika. Bu kim?
Ne oldu?
Yoksa siz Mazhar Bey'i bu tanımlanamayan cisimle mi evlendireceksiniz he?
Ben hiç de tanımlanamayan cisim değilim. Esas senin salak mı yoksa çok mu salak olduğun belli değil canım. <laughs>
Bana bak! Ulan geliyor! Bana kimse salak diyemez, anladın mı? Bana bir tek Mazhar Bey'in salak demesine izin verebilirim. Sana asla izin veremem!
Ha ben derim. Salak salak, bahçelerden aklak, koca kafalı salak.
Diyemezsin! Döverim he!
Ay derim.
Mazhar, Mazhar
Vallahi döverim!
Dövemezsin derim.
evladım.
Gerizekalı!
Bak bu salağı buradan sepetlemenin Allah rızası için bir yolunu bul. Yoksa vallahi de tallahi de Ruşen amcanın oğlu Sedat'la ilgili bütün örnekleri bir anda teker teker sıralarım ona göre.
Anne hayır hayır, ne olur sen Allah aşkına şu örnek kuzenim Hıyar Sedat'la ilgili hikayeleri anlatma. Ben şimdi Reyhan'ı sepetlerim. Reyhan, Reyhan, şşt, durun bir dakika, durun. Reyhancığım biz Nazan Hanım'la az önce Türkiye saatiyle 10.45'te evlenmeye karar verdik, öyle değil mi?
Ay evet.
Ne? Olamaz! Peki ben kiminle evleneceğim ha?
Nereden bileyim ya, Allah Allah. Git o pazarcılar var ya sana 2 kilo vermeyi teklif ediyor. Onlardan biri belki bir gün evlenme teklif eder. O yüzden hep pazarda dolaş dur, Allah Allah.
Yaşa abi.
<laughs> Sizi hiç affetmeyeceğim Mazhar Bey. İnşallah bana bir gün araba çarpar ölürüm de sizler hayatınız boyunca vicdan azabı çekersiniz. <laughs> Tutmayın beni.
Oh, oh, oh be oh!
Aman ay neyse sonunda gitti de kurtulduk Allah'ın salağından. Ay ay heyecandan boğazım kurudu vallahi. Gidip bari bir bardak su alayım.
Ben de artık gidiyorum kocacığım. Bana bak, sakın benim yokluğumda o part time kadınla evlenme.
Çık şuradan be Hamza Yerlikaya. Tabii ki evlenmem ruhum. Bırak part time'ı, full time kadınla bile evlenmem. Hayalet bile olsan ben seninle evliyim. Canımın hortlağı.
Hoşça kal aşkım.
Güle güle ruhum, güle güle. Bana bak, dikkatli git gel. Bulutlar buzludur, sürat yapma. Zincir taksaydın keşke. Bir şey olursa ara beni. Ne diyorum ben ya? Siz ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz? He? Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Duydunuz mu?
Ne sesi? Ben hadi hadi dedim.
Kötü bir kaza oldu galiba. Dur ben bakayım. Ya niye bana ne olsun?
Trafik bölge amiri misin be? Kazadan sana ne Allah Allah.
Kızı araba çarpmış işte, bak demedim mi ben?
Çok hazin bir kazaya benziyor.
Aman ya Allah Ne?
Ay bu kız Reyhan. Reyhan. Reyhan yerde yatıyor, araba çarpmış.
Reyhan'ı.
Evet,
Hadi canım,
Bakacağım, bakacağım.
Anne bir yardım edelim. Abi sen de gel.
Hay Allah. Ya onunla mı ilgili misin? Dikkat et, düşmeyin he.
Anneciğim dikkat et.
Reyhan, Reyhan, Reyhan. Ya bu kendinde değil.
Reyhan, Reyhan.
Reyhan kızım. Ay ölmez inşallah zavallı.
Ay, Bence hemen bir hastaneye götürelim.
Reyhan.
Hadi yardım edin de arabaya kadar.
Kaldırın, kaldırın. Ay, aslanlar gibi kızdı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El